Galatasaray Sivasspor bir Mayıs iki bin yirmi iki. Galatasaray Sivasspor'u ağırlıyor. Galatasaray on, on biri Teknik Direktör Domenech Torrent Font, Muslera, Nelson, Semih, Anholt, Boey, Pulgar, Taylan, Emre, Kerem ve Babel ve Santrafor'da da Gomis. Sivasspor'un on biri Teknik Direktör Çalımbaş. Ali, Caner, Ampindan, Çiftçi, Ahmet, Hakan, Ulvestad, Facir, Gradel, Yeşilkurt, Yatabare. Son dakika. Marcao kadroda değil. Yeni Malatya Spor maçında otuz yedinci dakikada sarı kart gördü ve Altay maçında da elli beş dakikada elli beşinci dakika sarı kart gördü. Zaten sakatlığı vardı. Maç bir Mayıs'ta oynanıyor. Nef Stadyumunda oynanacak. Bein Spor birden izleyebilirsin. Peña ve Omar sakatlık nedeniyle yok. Galatasaray kırmızı tur-, turuncu forma ile çıkacak. Sivasspor ise beyaz kırmızı formayla. Son dört ligin maçının üç, üçünü gol yemeden kazanan Galatasaray ise içinden bir da saha dışındaki mevzularla daha çok ilgilenmediği bir dönemden geçiyor. Sivasspor'un Leke James'ten başka eksiği yok. Maçta ilk yarı. Maç başladı. on birinci dakika Bafetimbi bir gol. Galatasaray önde. onuncu dakika Gomis asist Kerem asist Emre Kılınç Emre Kılınç sarı kart gördü. otuzuncu dakika Yeşilkurt ve Boye sarı kart gördü. kırk dördüncü dakika Mustafa Yatabare'nin golüyle Sivasspor eşitliği yakaladı. bir bir. Maçın devre, maç devre arasına giriyor. Sonuç bir sıfır, bir bir. İlk yarı bitti. Daha fazlası için like ve abone olmayı unutmayın. İkinci yarıda tekrar buluşacağız.